Bak nerede?
Günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun. Duymadık bak.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kaç yıldan doktor musun?
Oturma.
Ben
Ha, sıkıntı yok teyzem, sıkıntı yok. Sen rahat ol. Ha tamam, yazılmış o zaman.
çocuk.
Tamam, siz formateden yazacaksınız.
Ha, bunlar evi geldi böyle.
Tamam tamam.
Fito falan kullanıyoruz hocam yara bakım olarak.
Hı hı. Tamam.
Onları da yapabiliriz dilerseniz. on bir yedi.
Ne işte?
Kobuda çıktım. Ekmek mekmek yiyemedim.
Dünden beri.
Sabah yedi.
Sabah kahvaltı yaptım.
Hı, hı.
Kahvaltı sabah güzel etti.
Sabah yaptın ama değil mi kahvaltını
Bugün
Yaptı, yaptı.
yiyebildin?
Yedi yedi.
sabahla yaptım.
Şey,
Haftada üç gündü değil mi diyaliz?
evet.
Tamam. Tamam. Yaralarına bakalım.
Rif kullanalım mı? Sen var mı Rif?
Bakayım bir.
Silverdin yaparız oğlum.
Ama iyi yani. Derin değil yaran. Eskisi gibi değil yani. Geçer geçer. Bir şey kalmamış zaten. Geçmiş.
Ne oldu?
Aa,
Özledin. Gezdin geldin.
Aratma sıkılınca götürüyorum işte. Turgut'a götürüyorum biraz. Bir on gün kaldık orada.